Ben kaydı başlatmamışım arkadaşlar ya. Herkese merhaba arkadaşlar. O zaman kaydımızı başlattık. Dedeyle biraz konuştuk. Dede bana işi öğretiyor arkadaşlar. Dede normalde bu çiftliği satacakmış. Ben size olayın özetini anlatayım. Dede şu an bana yardım ediyor arkadaşlar. Ee, çiftliği satacakmış. Babam burada çalışmak istememiş. Bu tok yığını demiş. Sonra gübreye basmış. Dedenin anlattıkları bunlar. Daha sonra benim tarlaya sahip çıkmamı e, görünce çok sevindi tabi. Şu traktörün güzelliğine baksana. Bana işi öğretiyor. İlk önce burayı sürmemiz gerekiyor dedi. Tamam dedim dedeciğim, ben sürerim. Ve geldik. Oğlum ekinlere zarar da veriyormuşuz. Önceden bu zarar şeyini kapatıyorduk. Şu an kapatamıyoruz herhalde. iki bin yirmi ikide öyleydi. yirmi beş gerçekten harika yapmışlar. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bu oyunu bilenler de bana yardımcı olursa çok sevinirim ya canlar. Mesela bunu bunu yap diyebilirsiniz bana.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Şuradan şöyle elli takipçi olduk mu yayın açmaya başlayacağız. Oradan bana daha güzel öğreteceksiniz oyunu. Size güveniyorum canlar. Birçok oyun var. Onların hepsini oynayacağız. İneğin sesine bak lan. İnek möylüyor ya. İnek sesini bile koymuşlar. O kadar gerçekçi yapmışlar arkadaşlar. Dede dede. Dede beni izle. Beni izlerken keyif alıyormuş. Dedeciğim nasıl? Keyif verebiliyor mu sana? Mutlu musun beni izlerken? Vay anasını be. Ben de bu işi biliyorum ama arkadaşlar. Valla biraz yamuk gidiyorum ama olsun. Yılan gibi gidiyorlar. Ne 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 ne. Bir daha döneceğim. Şu ufak yerde geçeyim acaba. İnşallah tüm, ta tüm tarla değildir dede. Tüm tarlayı bana sürdürme dedeciğim. Bakayım burası tamamlanınca ne olacak?
Good. We're done here, kid.
Oo Walter güzel. Buradaki işimiz bitti evlat.
Now drive back to the garage and get out the seeder.
Evet. Şimdi garaja dön ve mibzeri çıkar, orada buluşuruz.
I'll meet you.
Tamam dedeciğim, hemen aleti kaldıralım. Kaldırdık. Dede kayboldu. Ulan dede bana işi öğretiyor. Vallahi helal olsun dedeye. Dede dede. Bakayım park edebilecek miyim? Geldim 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 geldim. Uhu.
Now we change tools, kiddo.
Şimdi alet değiştireceğiz evlat.
Get rid of the cultivator and attach the seeder.
Küveteri çıkartıp mibzeri tak. Ne? Alet çıkarmak için Q düğmeye bas. Tamam. Q'ye basalım. O ne lan?
Now we need to attach the drive back slowly.
Oğlum yemin ediyorum diyor. Yavaşça takılamaz diyor. He buraya. Geliyorum dede. Mibzeri takacağız arkadaşlar. İşi öğreniyor şu an. Şöyle yavaş yavaş. Evet. Aleti tak. Q tuşuna. Bu aleti kullanmak için aletin araca takılı olması gerekir. Tamam. Q'ye basalım arkadaşlar. Of.
That's how it's done.
Of of.
The sewing machine you just attached is empty.
Az önce bağladığın ekme makinesinin içi boş.
But don't you fret, I just went to the store.
Üzme canını. Daha demin markete gitmiştim. Vay dedeciğim.
Next to the shed, you will find a big bag of seeds.
Barakanın yanında tohumla dolu büyük bir çuval göreceksin.
Get over there and fill the seed.
Barakanın mibzeri doldurmak için oraya git. Vay oğlum çok güzel öğretiyor lan. Valla dedem bu işi çok iyi biliyor ya. Allah'tan dedemle şey yaptım. Amacına göre bazı aletler doldurulur. Örneğin ekiciler için tohum, araçlar için yakıt, gübre serpiciler için gübre ve püskürtücüler için herbisit geliştirme. Bunu unuturum ki. Dolumu başlat. Doluyor mu? Bakayım bir. Nasıl doluyor?
Well done. Now you're ready to go.
Aferin, artık hazırsın. Tamam. Geçen hafta şurada bir tarla işledim.
Last week I cultivated a field over there.
Ee, başka tarla, evet. Toprağımı işlenmiş tarlalar ekime hazırdır.
Cultivated fields are ready to be sown.
Gayet basit.
It's pretty straightforward.
Tamam.
Drive the machine to the field and meet me there.
Makineyi tarlaya sür, orada buluşalım. Kanola yetiştireceğiz.
We'll bring out the canola.
He, kanola tamam. Kanola severiz. Çarpmayalım. Dede bu tarla büyük sanki dede, bak beni bedavaya çalıştırma. Paramı alırım senden. Uğursuz. Bak bak şu tekere bak. Bak.
Here we are.
İşte böyle Walter.
One thing you need to pay attention to is timing.
Dikkat etmen gereken şeylerden biri mevsimlerdir. Vay, mevsimleri hiç bilmem. Her bitkinin ekleyeceği mevsim bellidir.
Plants need to be sown in specific seasons. It's midsummer.
Yaz ortası kanola ekmek için mükemmel bir zamandır.
It's the perfect time to sow canola.
He, yazın kanola. Yaz ortası kanola.
In any other period, you might want to switch to a different kind of plant.
Seçtiğin ekinin mevsimi tutmuyorsa başka bir ekin seçmeni öneririm. Tamam.
You can always check the crop calendar.
Hava güzel. İstediğin zaman ekin takvimine bakabilirsiniz.
First, we need to prepare the seeds.
Önce mivzeri hazırlayalım. İçi çeşit çeşit tohum dolu büyük çuvallardan kanola tohumlarını al.
Choose the canola seeds, as the big bag is filled with all kinds of seeds.
He. He, seçebiliyorum. Tamam. Tamam. Tohum seç ye. Buğday. He. Tohum seç buğday, arpa, yulaf, kanola.
Seeding is easy.
Ho, işte bu. Tohum ekmek kolaydır.
When seeding, straight lines are important.
Tohum eklerken düz hatlar oluşturmak önemlidir.
Go back and forth and bring out the seed with as few gaps as possible.
He, ileri geri git ki tohumlar arasında boşluk mümkün olduğunca az olsun.
At some point, you'll have to buy a big bag of seeds at the store to refill it.
Doldurmak için marketten büyük çıkan tohum alman gerekecek bir yere.
But now you can use what you've got.
Lakin şimdilik elinde olanları kullanabilirsin. Tamam.
Now, we've got to switch the machine off and lower it to the ground.
Şimdi tek yapman gereken makineyi çalıştırıp yeri alçaltmak. Tamam. Dedeciğim vallahi sen bu işi biliyorsun ya. Aletin seçimi değişti. Aleti çalıştır. Bakayım bir arkaya önce. He. Mivzer şu an çalışıyor. Dede geliyor. Vallahi dede gidiyor. Ya Allah. Şunu şöyle uzaklaştırdım arkadaşlar. Direksiyon çok hızlı dönüyor ha. Bak vallahi yemin ediyorum yapıyorum bu işi arkadaşlar. Şöyle dedeyi de çekecektik giydi ama dede uzak. Tamam neyse yapacak bir şey yok. Şu an çalışıyor mu? Şu an kanola yıkıyoruz arkadaşlar.
That's how it's done, kiddo.
İşte böyle yapılır evlat. Evet.
Oh, by the way, always keep an eye on the weather.
Bu arada her zaman hava durumuna dikkat et. Tamam ederim. Hava durumu tahminime göre yakında yağmur yağacak.
According to the weather forecast, it's gonna rain soon.
Tamam yağsın.
That's perfect for canola, but not as good for wheat on the other hand.
Kanola için mükemmel bir durum olsa da direkt tarlalara buğday, buğday için sıkıntı. He, buğdaya olmuyor.
If you want to hire a helping hand at some point, you can.
İleride bir yardımcı işe almak istersen alabilirsin.
We're done here.
Buradaki işimiz bitti. Yardımcı gerisini halleder.
Helper will do the rest.
He, yardımcı. Yardımcı he. Tamam. Şimdi he nerede? Yardımcı etkinleştir. He.
Good job. Field workers are a great support if you're busy and cannot finish your job in time.
Tarla işleri sana çok yardımcı olacaktır. Nereye gidiyor lan pezevenk?
Now get back to the and get out the harvest.
Zaman oynuyor bu yardımcı ya. Yeni yardımcı aldım arkadaşlar.
Let's
Bu ne oğlum, ne yapıyor lan bu? Başka bir araca yükleyebilir, gidebilir veya her zaman kazanmak için aracını değiştirebilirsin. Araç değişmek için düğmeye bas, sonraki araca geç çekme. Oğlum bu pezevenk başımı döndürüyor ya. Ne yapıyorsun lan? Adam gibi sür bak, bir tokat yapıştıracağım şimdi sana. Bak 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 neler yapıyor ya. Bu niye tarlayı doğru düzgün sürmüyor? Oğlum bu çirkin sürüyor pezevenk. Oğlum bak adam gibi sür. Koca tarlayı yarım yarmalak yapma ya. Oo içi de güzelmiş lan. Ananı sikeyim, adamın götüne kadar gösteriyor ya. Dede! Vallahi güzelmiş. Ama bu pezevenk kısa kısa sürüyor. Dede bak pezevenk beni bıraktı bunun eline ya.
There you are.
Aa!
Are you up for something exciting? There's a trailer that needs
Aa! Öğrendim lan. Oğlum mahvoldum, az kalsın hep oynadım.
the header for the harvester on the trailer attached to the back.
Biçer döverin kesici başlığı arkaya bağlanmış römorkta oturtulur.
Let's meet at the field, okay, kiddo?
Tarlada buluşalım. Tamam mı evlat? Tamam.
But drive carefully. That machine is a beast.
Canavar gibidir bu makine, dikkatli sür. Vay, canavar gibi derken? Dede. He, buradan geçeceğim. Vay be. Maşallah. Massey Ferguson. Massey Ferguson'u da severiz. Yeni çiftliğim güzel arkadaşlar. Ben beğendim çiftliğimi. Baksana ev falan var, her şey var. İşçi çalıştırıyor şu an. Yapacak bir şey yok. Çalışsın. Küfte çalışsın. Orada biraz biçme işi var. Onları yaptıracak dede bana. Dede de her şeyi yarım yamalak yapmış lan, baksana. Tarlayı yarım sürüyor. Dede nerede ki? Harita görünümü böyle daha iyi ya. Dede direkt tarlaya giriyor. Aa, tarlanın giriş yeri varmış. Oğlum ne lan? Tren geçiyor. Vay anasını. Güzel yapmışlar ya. Evet.
So, let's do this.
Hadi başlayalım.
You'll need to prepare the machine.
Makineyi hazırlaman gerek.
With a combine harvester, the header cuts.
Kesici biçer döverin bitkileri kesen parçasıdır. Biçer döverin boyutuna göre farklı genişlikleri bulunur.
Those headers have different widths, depending on the size of the combine.
Tamam.
Go detach the trailer.
Hadi romorku ayır.
Then drive the harvester with its front to the header and attach it.
Sonra da biçer döver önü kesici bakacak şekilde ileri sürüp. Hadi bakayım bir ayırayım şunu. Dere çıksana anası sattım bunu deresi. Tam dibimde bak, direksiyonu böyle yamulsam seni ezivereceğim. He. Bunu böyle ayırdık ya. Buradan gireceğiz. Önünü getireceğim. He. Bu aleti kullanmak için aletin araca takılı olması gerekir. Tamam, takarım tabi.
Good, you're almost set now.
O taşıyıcıymış.
Before you can start harvesting, the ground tank needs to be unloaded.
Vay anasını. Hasada başlamadan önce ta tankını açman gerek.
Do that and bring yourself into position on the field.
Aç ve tarlada konum al. Tamam dede, alırım. Dedeciğim. Seçili aleti katla veya aç. X. Tamam, X. Tarla hep bana, dede bana küçük tarlalar veriyor. Sen büyüklerde yapamazsın diyor. Büyük varsa onu işçi çalıştır dedi. Bana öyle şey yaptı. Zamanı bunlarla harcama diyor.
İbne şerefsiz.
Yorma kendini diyor. Yani işten soğursun diyor. X dersem X açalım. Şimdi kesici aleti indir. İndirdik. Kamera seç. Kameraya bas. Hemen yerini devre dışı bırak. Çalıştır. He. Tarlanın işi neredeyse dizlerim pek tutmuyordu.
I was feeling a little wobbly in the earlier, so I left it for you.
O yüzden işi sana bıraktım. Vay uğursuz. Dizlerim pek...
Thought you might want to try it out
Ve her halükarda denemek isteyeceğini düşündüm.
All you need to do is steer the harvester into the field.
Tek yapman gereken şey biçer döveri tarlaya sürmek. Tamam, sürerim. Tankı aç, biçer döveri çalıştır ve işe koyu.
Start the harvester and do the rest.
Makineyi çalıştır. Çalıştırdık zaten.
With a combine, the This size, harvesting takes some time.
Bu boyuttaki bir biçer döverin hasat biraz vakit alır. Yakında daha büyük bir biçer döver alabileceksin.
Buy a big one. Now go at it.
Şimdi göster ekinlere gücünü.
Show that farmer who's the
Dayı, dede bana gaz da veriyor. Oo harika lan. Tamam. Güzel sürüyoruz evet arkadaşlar. Kamera akışını değiştirdim. Biraz dışa doğru yamulmuşuz. Duman bile çıkıyor ya, helal olsun. Yok sonra farming yapamıyor. Farming böyle, farming şöyle. Farming yapmış ya. Dilim bile dönmedi anasını satayım. Konuşamadım amına koyayım. Gel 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 gel. Direkt giriyorum dede, görüyorsun değil mi? Kaliteyi. Heh, düz yaptım tekerlerimi. Hepsini alıyor evet. Şu an güzel gidiyoruz arkadaşlar. Yalan yok. Tarlanın ilk gününü dedeyle bitirelim de dede bana her şeyi öğretsin. Bugün dede yardım edecek bize. Tarlayı böyle böyle sürüyoruz. Güzel de sürüyor, kötü değil. Geldim geldim geldim. Şimdi buradan yine döneyim. Son bir turlu kaldı herhalde. Oradan da gelirsem bitecek arkadaşlar. Dedeye bakayım. Dede orada duruyor mu? Vay uğursuz duruyor. Bunu demek böyle arkanda taşıyormuşsun ya. Ben bunu bilmiyordum. İyi ki öğretici var bak, her şeyi öğretiyor dede. Allah'tan dedeyle tanışmışım. Dedeyle tanışmasam halimiz harap olacaktı arkadaşlar. Bu tarafı da alıyor. Oo çok güzel oldu. Tamam, bir orası kaldı. Dede bu işi biliyorum bak. Bizim işçi çalışıyor mu? Bak orada kaytarıyor sanki. Uğursuz. İşçi bile aldım ya. Buğday birikiyor baksana, doluyor. iki bin yedi yüz falan oldu. yüzde otuz dördü dolmuş. Gösteriyor sağda arkadaşlar. Benim bu kendi kamera açımı biraz düşürmem lazım herhalde arkadaşlar. Çünkü tam böyle güneş, Ağustos falan var ya. Sizin orayı görmeniz gerekiyor. Bana yardımcı olmanız gerekiyor.
nice one, kiddo. That's it.
İyi iş çıkardın. Tabii çıkartırım dede.
You have some blood in your veins after all.
Ben her şeyi çıkartırım.
Harvester has a limited capacity to store the crop.
Kısıtlı bir ekin depolama kapasitesi vardır.
Now we need to unload onto a trailer to sell it.
Şimdi burayı satmak için bir ramorka boşaltmalıyız. Ha, bu işi öğrenmek istiyorum işte dede dedim.
Prepare the harvester for unloading onto
Boruyu açarak biçer döverini boşaltmaya hazırla. Tamam. Boruyu aç, bu boruyu değiştir. Tamam. Boruyu dışarı. O. Dede bunun artık kesici kaldır. Ve
pipe will start extending, and the wheat will start to pour out automatically.
boru açılmaya başladı. Buğday otomatik olarak dökülecektir. Tamam. He, boru açıldığında otomatik dökülüyor.
But we're missing something, aren't we?
Bir unutmadık mı?
There's no trailer here just Go to the trailer in the
Ortada ramor, romörk yok. Romörk diyemiyorum ya. Dilim dönmüyor. Evet. Her zaman kendini değiştirebilirsin. Araç yapmak için düğmeye bas, sonraki araca geç. Sonraki araca geç derken kafamı sikti ya. Ulan dede bunu önünü biçmemişiz ya. Sen ne uğursuzsun. He. Ben işimi asla kesinlikle arkadaşlar yarım bırakmayı sevmem. Kaldır kesiciyi, durdur makineyi. Oğlum masayı da masayı ama masayı da masayı. He dur bir dakika, şunu fotoğrafını çekeyim. Güzel bir görüntü seçmem lazım sizi. Buraya çekmem lazım arkadaşlar. Başka türlü bu işin yolu yok. Tamam. Sekme buydu arkadaşlar.
Go back to the field so we can unload.
Romork hazır. Tarlada geri gel ki boşaltalım. He. Dede bizi bekliyor tarlada.
Oğlum şunu güzel. Valla direksiyonu iyi dönüyor ya. Küçücük romorkum varmış dede. Sen benimle dalga mı geçiyorsun pezevenk? Bu romorkla nasıl olacak bu iş? Vallahi küçücük romork takmış ya. Ulan dede. Seni vicdansız dede. Dede dede. Şimdi tam altına gidersem dökülmesi lazım arkadaşlar. Şeyin traktör de hızlı anasını satayım lan. Dede ezili versin bak. Heh.
Empty the tank of your harvester and pull along to it on the driver's side of the harvester.
Biçer döverin takım boşalmak için aracı tarafı boruya bakacak şekilde çek.
The trailer is in the correct position directly below the pipe.
Bu borunun tam altına hizaladığında biçer döver boşaltmak otomatik başlar.
The harvester will start to unload automatically.
Tamam.
Neat, huh?
He, nasıl güzel mi?
Wait it out until it's unloaded.
Tamam, boşalana kadar bekle. Bekliyorum dedeciğim, bu iş bende. yüzde on yedi, yüzde on sekiz doluyor. Doluyor arkadaşlar. Bu iş bizim için kolay.
Well done, kiddo. You can either store the crop in your silo or you can sell it.
Aferin Evre. Ekini silonda depolayabilir ya da satabilirsin.
This load I promised to a vendor friend of mine.
Bu mahsulü satıcı arkadaşıma satacağıma söz verdim.
He's already waiting.
Seni bekliyor. Vay. Dededim, o yüzden tek yapman gereken romork bağlı traktörünle onu boşaltma istasyonuna gitmek.
All you gotta do is drive the tractor with the trailer to his unloading station.
Tamam, gideyim dedeciğim.
Now drive to the grain elevator to sell the wheat.
Şimdi buğdayı satmak için git. Vay pezevenk dede. Vallahi müşteriyi bile hazırlamış anasını satayım. Bakıyorum nerede? Vay anasını satayım, uzakmış lan. Şimdiki gösterge daha güzel ama arkadaşlar. Bak bin otuz altı önceden çubuk çıkıyordu. Yok böyle oluyordu, şöyle oluyordu. Ha bak şimdi ne güzel işte. Vallahi harika yapmışlar. Yol mol beni bağlamıyor arkadaşlar, ben gidiyorum. Dede inşallah yanlış yoldan gitmiyorum. Tren yolunun hemen sağ tarafından devam edeceğim. Araba da geliyor. Bilmiyorum, bu yoldan gidiyorum ama inşallah doğrudur. Bakayım şu harita neydi lan? Haritayı nasıl değiştiriyorduk? Harita görünümünü değiştir. Heh, dokuz. Ben neredeyim? Buradan gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. He, bu yol gidiyor arkadaşlar. Dur şunu şöyle biraz tutayım arkadaşlar. Takip etmem için güzel olacak. Köpek bile avlıyor lan, yemin ediyorum. iki bin yirmi beşte iki bin yirmi beş olmuş yani. Siz bunları yaparsınız ya. Farming. Bu yol açık olduğuna göre, bariyerler açık olduğuna göre arkadaşlar, e, tren gelmeyecektir. Bakıyorum. Tamam, direkt arkadaşına gidiyorum yani. Haritayı küçültebilirim arkadaşlar. Bu T mi şeyi yok ediyordu? Yok, T bir boka yaramıyormuş. Gidiyorum bakalım kaç para verecek arkadaşlar. Merak ediyorum. Paramız dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz yirmi üç. Az para verirse yüzüne tükürürüm, onu satmam gelirim ya. Hadi bakalım Demet Akalın. Yandı yandı gönlüm yandı. Ben satıcı oldum. Ne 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 ne. Her taraf da güzel. Böyle uzaklaştırıyorum etrafa bakmak için arkadaşlar, rahat rahat. Siz de görün. Bakan dedenin arkadaşı kimmiş? O da yaşlı mı acaba ya? Şerefsiz sinyal vermedin. Buradan da giriliyor herhalde. Girilmezse ters dönerim, oradan girerim yine. Ne yapacağız? İçeri mi gireceğiz dede?
This is
Oo, burası birçok satış istasyonundan biri.
If you don't like the prices you get on the market, you can also store the grain in your farm silo and wait it out.
Pazarda teklif edilen fiyat hoşuna gitmediyse tahılı silonda depolayıp bekleyebilirsin. He. Dede buradaymış lan, fiyatlar artınca satarsın.
Goods later. Now, let's get to it.
Lakin şimdi satış vakti.
Drive the trailer over the tip area and unload.
Romorku yükleme alanına çek ve boşalt. Dedeymiş lan, ben dedim herhalde arkadaşı amına koyayım. Dede geliyorum geliyorum geliyorum. Boşalt I tuşuna bas. Tamam. I'ya basayım. Dede biraz daha öne gideyim. Dökülmesin yere, ziyan olmasın. dokuz yüz yirmi üçtü.
Well done. At some point, you'll do this in your sleep.
bir milyon iki bin. Tamam, güzel. Bir süre sonra bunu gözün kapalı ile yapabilirsin.
Now, let's go back to the farm, shall we?
Şimdi tarlaya geri dönelim. Dede otur yanıma, götüreyim seni. Bakayım dede nerede? Dede pezevenk gitti bile. Ben bunca yolu git Allah'a git. Ha be. Valla dede beni tarlada bekliyor. Yapacak bir şey yok. Bununla gideceğiz arkadaşlar. İndim dereye taş bulamadım. Kendime göre bir eş bulamadım. Buradan gidiliyor herhalde, baksana. Burada da yol var. Buradan gidiliyor herhalde. Tarlalardan falan geçerim. Milleti tahribatına zarar veririm. Gidelim ama. Önemli olan gitmek arkadaşlar. Çok direksiyon çevirdim. Geldim geldim. Ne yapayım, direksiyonu zor, zor zapt ediyorum. İleride dönüş var, yine aynı bok. Yani zaten tren yolundan geçeceğim herhalde. Atlar falan var, her şey var. Duba koymuşlar arkadaşlar, yoldan geçmeyin diye. Ben, benim için fark eder mi? Vallahi her yerden geçerim. Aynı yola geldim. Derenin üstünden geçiyorum arkadaşlar. Güzel, bence sevdim. Oyun güzel yani. Beğenmeyenin yüzüne. He, beğenmeyebilirsiniz ya. Like atabilirsiniz ama. Traktöre bak be. Şöyle görüntüyü değiştireyim. Buradan gideyim biraz. Dede beni bekliyor vallahi. Dedeyi fazla sinirlendirmeyelim. Hızlıca gidelim. Dede geliyorum, az kaldı. Yol bitiyor. Türk'le gidiyor lan, yavaş traktör. Anca bu kadar oluyor demek ki. Pezevenk sen beni şaşırttın ya. Amına kudum. Beni şaşırttın ondan. Yoksa güzel gidiyordum ben. Dedeye doğru döneyim. Bizim bizim bahçe burası. Heh, girdim içeri. Dede elini kaldırdı. Ulan dede sabahtan beni mahvettin. Evet dedeciğim geldim. Sahibi falan yazıyordu, merak ettim. Sahibi sen. Dizel dört yüz kırk beş ise hasar yüzde yirmi. Tamam. Evet, çiftliğinde ve haritanın belli bölgelerinde insanlarla konuşuyor ve onlarla konuşmak için düğmeye bas. Resme gir. Tamam, R'ye basalım dede.
You're back.
Harika, geri geldin.
I started wondering if you'd joined your father.
Babanın yoluna gitmeyi tercih ettiğini düşünmeye başlamıştım.
Well, where were we?
Pekala, nerede kalmıştık?
Right.
Eh, ah evet.
You've seen the most important steps on the field already.
Tarlada yapılacak en önemli adımları artık biliyorsun.
There's always more to do, like field improvement, liming, fertilizing, weeding.
Verim artırma, kireçleme, gübreleme, çapalama, daha yapılacak çok iş var. Verim artırma, kireçleme, gübreleme, çapalama.
Those require special equipment.
Onlar için özel ekipman gerekir. Tamam.
Next thing is gaining the field gradually.
Sırada her şeye azar azar alışmak var.
I'll just leave you to it so you can try out a few things.
Bir şeyler denemen için yaşlı dedenin sürekli işine burnunu sokmasını istemezsin değil mi?
You don't want your old grandpa meddling with your business all the time, do you?
Her halükarda bir şeye ihtiyacın olursa burada olacağım.
But I'll be here if you need anything. If you want more detailed info, you can also ask Ben.
Daha detaylı bilgi istersen bana de sorabilirsin. Ben, ben kim lan?
He has been one of my most trusted helpers in the past.
Zamanda en çok güvendiğim yardımcılardandı. Vay ben.
He will gladly explain a lot of farming techniques.
Birçok tarım yöntemini seve seve açıklar sana.
Now, get to farming.
Haydi şimdi işe koyul.
Heap indeed. <laughs> You'll do just fine.
Dışkı yığınıymış. Hadi oradan. Halledersin sen. Dışkı yığını ne lan?
This farm is your farm now.
Bu çiftlik artık senindir. Dede işi göstermeyeceğim artık. Rehber tur başarılı bir şekilde tamamlandı. Bakayım. Vallahi hiçbir çubuk yok. Biz biz bize kalmışız. Evet arkadaşlar, o zaman bu bölümümüz bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere canlar. Her şey çok güzeldi. Size güveniyorum. Bir like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere canlar.